Şimdi genel anestezi e, anneyi uyuttuğu gibi bebeği de uyutuyor. Dolayısıyla genel anestezi başladıktan sonra eğer süre çok uzun sürerse, ameliyata başlama süresi, işte karının antiseptikle boyanması, örtülerin örtülmesi, ekibin hazır olması uzun sürerse bebek biraz depresif çıkıyor. Yani biraz yorgun çıkıyor, anestezi almış oluyor. Tabii biz bebeği çocuk hekimlerine veriyoruz. İşte çocuk hekimleri ilk müdahaleleri yapıyor. Çoğunlukla bir sıkıntı olmuyor. Ee, anne açısından e, çok çok ufak ihtimalle anestetik ilaçlara bir alerji olabilir. Ama bu çok düşük bir ihtimaldir. Dolayısıyla bunu da çok fazla yaşamıyoruz. E, şu anda kullanılan anestetik e, maddelerin çoğu en son e, jenerasyon, en yeni, en e, gelişmiş ilaçlar. Bunlarda da komplikasyon riskleri çok düşük. Genellikle e, genel anesteziyle ilgili anneye ait e, komplikasyonlar görmüyoruz.